Merhaba arkadaşlar, Anka Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Pars ile Murder Mystery'deki yeni Halloween update'ini oynuyoruz. Bu kişiyi bilmiyoruz. En-Nesri Bey, Nezir Bey mer- merhaba. Ee, ama yine de belki onunla oynarız. Ee, bu oyunda direkt şey, e, siz an- bilmiyorsanız Roblox'taki bu oyunu, direkt bir katil oluyor, bir şerif oluyor ve bir masum oluyor. Ee, katil direkt, ben anlatayım mı?
Yani şöyle, evet, olur anlat sen.
Katil Katil direkt öldürebileceği kadar kişiyi öldür masum öldürmeye çalışıyor. Şerif de katili öldürmeden önce katili öldürmeye çalışıyor. Yani diğerlerini öldürmeden önce. Masumların rolünde Parsel anlatabilirsin.
Masumlar Among Us'a benziyor ama görevleri yok masumların. Masumların amacı sadece işte etrafta gezinip para toplayıp e, sonrası için şey kazanıp sonra bir de katilin kim olduğunu bulmak. Hatta verebiliyorsa şerife info veriyor masumlar.
Evet, önemli rolü şey, Şerif'e ipucu vermeleri. Zaten
Bir şerif var, bir katil var fakat birden fazla masum var.
Aa, Eslos gelmiş lan. Şu arkadaşımız vardı ya.
Kim gelmiş?
Brookhaven'dan.
Oo!
Arkadaşlar burada bir Brookhaven'da biz ama troll e, oynuyorduk. E, şey bunun evini bastık bayağı şey, onunla birlikte ev falan soyduk, bayağı eğlendik. İşte onunla oynayacağız.
İsterseniz bir zaman sizle birlikte de e, oynayabilir veya çekebiliriz troll.
Aynen, olabilir aslında. Discord sunucumuza katılın. Discord sunucu yapmayı planlıyoruz. Bu arada bugün biraz hastayım da sesim şey olursa pardon. Tam da Kasım tatilinde hasta oluyorum be. Şansıma yani. Tamam, ben yine masum çıktım, sen de çıktın Pars.
Ben de masum çıktım.
Ya bu ne, Nezir Bey kesin katil ya. Nezir Bey nerede Nazır? Lan! Oğlum ilk saniyeden. Ya oğlum.
<laughs>
İlk saniyeden ölüyorum. Arkadaşlar benim gibi olmayın. <laughs> Saklanın. Oğlum kimmiş ya? Ya sinirim bozuluyor. Hayır, <laughs> Pars ya. Oğlum.
Ya bıçak atmayı unuttum.
Der, be,
Nasıldı?
<laughs> Nezir, Nezir Bey benim için bu olayı çözecek. Nezir Bey seni öldürecek.
<laughs> Bıçak atmayı unuttum.
Hayır.
Nasıldı?
Oğlum Nezir Bey asansöre sıkıştı. Nezir Bey. Hayır. Nezir.
<laughs>
Nezir. Oğlum bunlar asansöre girmiş.
Ha tamam tamam tamam. Bıçak atmayı hatırladım.
Oğlum Nezir Bey asansörde. İyi saklanma yeri bu arada. Nezir akıllıymış. Lan. Nezir dünyadan aşağı düştü.
<laughs>
Oğlum Nezir Bey çok iyi. Nezir Bey.
Aa ben shift lock açmayı unutmuşum. Bir saattir böyle oynuyorum.
Bu Türk beyliklerin bence ilk kurucusu. Neziroğulları.
<laughs> Oo hayır ya ya. Ya Şerif anında çıkardı ya.
Ya kanka kesin Nezir Bey ona silah verdi.
Ya Nezir Bey ne yaptın ya?
<laughs> Nez- Nezir Bey.
<laughs>
Cigili Nezir.
Nezir Bey'den ihanete uğradım.
Nezir Bey aldı bu arada. Nezir Bey aldı. <laughs>
Nezir Bey. <laughs>
En Nesri.
En-Nesri.
En Nesiri Bey. Tamam.
Infection Barn gelmiş.
Aa, Infection gelmiş. Infection oy ver.
Ha, girmezler ona, gel Bill Bey. Ha Infection, evet onun farklı şeyi var.
Oğlum Infection'da böyle zombiler falan oluyor galiba. Nezir Bey. Oo Nezir Bey.
Yok, Infection'da kesince katil oluyorlar galiba.
Cigili bye. Cigili bye bye. Cigili bye bye bye.
<laughs>
Bana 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 pepperonies bye bye.
Oynamamızı istediğiniz bir oyun varsa haber verin.
O sor. Ben, e, evet arkadaşlar yoruma yazın.
Yazın yani.
Bu arada
Aa birisi enfekte olacak. Hayatta kalan oldum ben. Hayır, hayır.
ha ben de hayatta kaldım. Aa bizim silahımız.
Aa ben şerifim.
Ben, ben de şerifim. Ha herkesin silahı var. Aa, nerede? Zombi nerede?
Oo.
Zombi nerede?
E ya bu direkt şey gibi.
Aa eğlenceliymiş lan.
Aa ben niye? Evet de ben niye vuramıyorum?
Zom Zombi apokalips gibi oğlum.
Oo!
Tamam ben çatıya çıktım. Çatıda ne Nezir Bey'i arıyorum. Nezir Bey öldü mü?
Çok zor. Galiba bilmiyorum ama bayağı zor.
Ya ne oldu? Çatıya saklan gel çatıya gel.
Çatıya gelemeyeceğim çünkü kovalanıyorum şu anda.
Kovalıyorlar mı? <laughs> Çabuk çabuk.
Biz bayağı... Oo! İçimde çıktı.
Nezir Bey'e git Nezir Bey'e git. Cigili Nezir Bey.
Shift lock açsam. Heh. Çikiri bay bay. Ya ölmüyorlar ya.
<laughs>
Ah!
Tamam. Ah!
Hayır.
Hayır burada da bir zombi var. Hayır. Git git. Git. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Sen zombisin. Git. Vur beni. Oha depresif zombi. Yeni depresif zombiler çıkmış oğlum.
<laughs> Aa tek kaldı adam.
Yo ben de varım. Ben hayattayım oğlum. Ben sniper. Boom. Hayır, hayır.
Evet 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 aldım hadi aldım. Aldım. Kim kaldı? Kaldın mı sen? Yaşıyor musun? Aha.
Ben kaldım sadece ben kaldım. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Lütfen hayır.
Evet. Birini daha kestim.
Depresif zombi sana güveniyorum. Sen bir şey yapmazsın değil mi?
Zombi halim çok komik ya.
Yok kanka. Yok, yok kanka.
Zombi olunca yüzüm şu eski ilk profilim var ya hani normal gülme.
Yok reis. Sen adamsın. Adamsın.
Onlara dönüşüyor böyle. Nezir Bey öldü mü? <laughs>
<laughs> Ben bu depresif zombiyle takılıyorum çatıda.
En-Nesri zombi.
Ah! Git! Ah! Adamı snipe'ladım oha. <laughs> Aa, burada da var. Hayır git. Git sen git.
Ata beni mi vurmaya çalışıyorsun?
Oha! Oha! E, Nezir Bey, Nezir Bey sakin ol. Nezir Bey. Nezir Bey uçuyor.
En-Nesri Bey.
Nezir Bey uçuyor.
Ah!
Nezir Bey jumpscare.
Nezir Bey uçuyor oğlum. Buraya saklandım. Beni görmezler değil mi?
Bilmiyorum, görmezler. Sen çatıda mısın şu anda?
Evet, çatıdayım.
Yo değilsin, çatıda ben varım.
Hadi, hadi yirmi.
Abi nereye pusmuş olabilirsin ki?
Hadi yirmi beş saniye kaldı. Hadi lütfen bir hayatta kalın. Lütfen, lütfen. Hadi.
Gerçekten çatıda değilsin. Sen neredesin ya şu anda?
Hayır, Nezir Bey, Nezir Bey.
Hadi Nezir. Aa, Nezir'e yakın mısın sen?
Ah!
Ben Nezir Bey'i görüyorum. Nezir Bey geldim yardıma. <laughs> Hayır ya.
Hayır ya. Oğlum Nezir Bey hileci ya. Bana ne oldu oğlum?
Aa, almış Nezir Bey seni. Yes.
Oğlum Nezir Bey hileci. Hileci. Hileci Bey ya. Nezir Bey hileci. Ya oğlum bir şey bile diyemiyorum ya.
Bravo Nezir Bey. Bakayım.
Murder Mystery ikide basın özgürlüğü istiyoruz.
Ha, direkt Infection değil de direkt Infection değil de direkt Barn var ama yok ya. Factory girelim.
Murder Mystery ikide biz e, basın özgürlüğü istiyoruz değil mi Pars?
Factory. <laughs>
Oğlum Nezir Bey nerede ya? Niye hile yapıyorsun? Niye? Niye hile yapıyorsun?
Nezir Bey. Nezir Bey X-ray açmış.
<laughs> Nezir Bey full hile. Hayır, yapışmış bu.
Ata katil misin?
Yok, sen katilsin büyük ihtimalle, beni kovalayacağım.
Değilim, değilim. Bu sefer değilim.
Ya oğlum <laughs> ben sana gö-
İki kez arda ihtimalim yok da.
Lan! Uçuyor.
Oo, Eslem.
Eslem be Eslem.
Hayır Eslem, ihanet.
E, Eslem ihanet. Eslem hain.
<laughs> Eslem'den büyük ihanete uğradık. Nerede ya? Eslem kayboldu.
Gel gel Pars, gideceğiz gel.
Eslem hain.
İhanet.
Bakmak istiyorum yanlarıma.
Bu devletimizi ihanet etmeyin.
Yanlarıma. Eslem bir v bir gel. Yiyorsa bir v bir gel Eslem. Ee,
Kamyonda mı saklanıyor?
lan bilmiyorum şu anda. Çok korkuyorum. Zaten şerifim.
Aa orada orada içeride içeride.
Ah ah ah. Ya Eslem çık.
Roblox Eslem içeride.
Eslem çık dışarıya oynayalım.
Ya Eslem çık dışarıya oynayalım.
Eslem. Pabucu yiyorum. Oo!
Aa baba baba pabucunu bastın mı?
Öleceğim. Evet.
Bastın.
De ben ki da ben kesmedim.
Aa.
Nasıl öldü o?
Reset falan mı çekti oğlum, ne oldu?
Herhalde bilmiyorum. Ben kesmedim çünkü.
<laughs> Oğlum bağ bağlantısı falan kesildi galiba.
Ya da yanlışlıkla mı öldüm? Yanlışlıkla ya, bala şansı öldürdüm galiba.
<laughs> Nasıl öldü lan? Lan sesim.
Oyunda şu anda. Oyunda çünkü şu anda.
Hala oyunda bağlantısı da kesilmedi. Nasıl öldün?
Hala oyunda bala, galiba bala şansa vurdum.
Sen nasıl öldün? Nasıl öldün?
Öldün. Pars mı vurdu?
Galiba bala şansa vurdum.
Ya oğlum çoktan haritayı oyladılar. Kendimi feda ettim.
Ha, kendi feda
<laughs> Helal.
edecekmiş.
Helal.
Ya hayır ya. üçte üç gidecektim görevli olarak. Masum çıktım ya.
Ben ben masumum galiba. Aynen ben masumum. Ya bir daha katil olamaz.
Ben çok inanmadım.
O yüzden ben Eslem'le takılıyorum.
İnandırmadı. Pek inandırmadı. <laughs>
Aa, burada havalandırma var. Aa, aa, aa!
Oo!
Kapıyı kapat, kapıyı yüzüne kapattım.
<laughs>
Yüzüne kapattım kapıyı. Aa, Es.
Sen kapıyı kapatıyorsun, ben merdivende öleceğim şimdi.
Aa, aşağıdan atladı. Aşağı aşağı atladı. Ne oluyor?
Evet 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 kapıyı kapadım yüzüne.
Ne oluyor oğlum? Ha, yerden çıktı bu. Ne oluyor oğlum?
Ya katil vur artık şunu.
Cin. Oğlum haritada cinler var lan.
<laughs> Çok korkuyorum şu anda.
Ben tabloya giriyorum. Yok Eslem Şerif, ben onunla takılıyorum.
Ya burada beş, beş tane silah var burada. Ben niye alamıyorum hiçbirini?
Ha geliyor geliyor arkamızda arkamızda. Eslem vur Eslem. Hayır Eslem.
Hayır Eslem, ne yaptın Eslem? Ya ya hayır ya.
Germani. Hadi. Ah nereden çıktı? Yerden çıktı yine bu. Pari bu. Pari bu.
<laughs>
Yes. Yerden çıktı bu. Pari bu. Ya nerede?
God jump. Üstüme düştü oğlum.
Oğlum nasıl öldü lan?
Vurdum. Öldüm zaten.
Adam adam iki metreden beni öldürdü. Onu gördünüz mü la? Belki editte gösteririm de.
Gördüm, ben sizi izliyorum da zaten.
Bıçak bozuk oğlum. Bıçak mı bozuk? Oyun mu bozuk? Kişi mi bozuk? Ben mi bozuk?
Herkes bozuk bence.
Bozuk ya. Kanka oyun bozuk. Ben çöp değilim. <laughs>
Moderatörlere iletelim.
He.
Aa bir ve bir kaldılar. Ya öleceksin öleceksin öleceksin.
Kim kalmış? Ya oğlum.
Ya, elinde silah gözükmüyor ki şeyin.
Noob.
Luck please. Ne?
Ya oğlum Noob'un Noob'a kalmış Noob'a. Ben Murderer'ı izleyeceğim.
İsmini, ismini telaffuz edemedim.
Gotik Obromotik. Herhalde böyle Slav falandır. Ruslar böyle şey yapıyor ya.
Aynen.
Oğlum mikrofonla niye o kadar yaklaştın?
<laughs>
Kanka bence mikrofonda fazla yaklaştım.
Evet, anlık bir.
Anlık motivasyon.
Ya oğlum bu oyun hiç bitmeyecek ya.
Ya aim'i çok iyi. Çok bayıldım aim'ine.
<laughs> Benim aim'im daha da beter oğlum. Ya, <laughs> ya adam bir yere düşeceğini biliyordu. Niye onu aimleyemedim? Benden daha beter değil artık. Ya WinZip indirmek istemiyorum ya. WinZip aşırı sinir bir oyun- şey.
Yapışkan tuşlar.
Roblox Eslem hayır.
Hayır.
Ya nasıl öldüm? Ya iki metreden öldüm. Aynen Rus demiştim.
Bak, Factory girelim.
Rusmuş.
Factory.
Ya artık hiçbir şey diyemiyorum. Murder Mystery ikide basın özgürlüğü yok oğlum. Her dediğim şey <laughs> sansürleniyor. Hayır, workplace gel, workplace.
Ay, Türklere basın hürriyet yok. Direkt Roblox'ta çünkü chat'te maalesef.
Ha, Roblox, Roblox açılmadı.
Bakayım.
Ya yine mi innocent?
Ya aa, yüzde on bir şansla Innocent geldim.
Yeter artık.
Da bundan sonraki tur çok netim. Çünkü sonraki tur yüzde on dörde falan çıkar büyük ihtimalle.
Ben Eslem. Benimki yüzde on sekiz şu anda. Sen zaten ilk tur ilk turda murderer oldun oğlum.
İlk, ilk tur katildim. İkinci turda şeriftim ya.
Kendimi buraya kilitlemeyeceğim lan. Korkmuyorum sizden.
Ata ben senden korkuyorsam.
Kork. Bak bak burada şeyim var, dur. Bak bıçağım var.
Alabilir miyim? <laughs>
Bıçaklayacağım herkesi.
Oo Eslem galiba. Galiba Eslem.
Yok Eslem değildir. Ben hiç kimseye güvenmiyorum şu anda.
Ben de.
Oha kaçırdı. Kızı kaçırdı. Gördün mü?
Katil uyuyor galiba. Ya Ata umarım orada ölmezsin.
Orada ölmem ya. Bu kız murderer değilse iyiyim. Kanka Pars şuradan şuraya atlayacağım. Şu kamyon kapısına çıkacağım.
Ben niye çıkamadıysam?
Şu kamyon kapısından çıkacağım.
<laughs> Abi ya çıkıyorum. Ucundaki şeyde takılı kalıyorum sürekli. Oo ne oldu ne?
Ya ben hiç kimseye güvenmiyorum şu anda.
Bak
Oh!
şurada galiba, şu galiba.
Korktum oğlum. Fake gun falandır belki.
Büyük ihtimalle fake gun kullanıyor ama.
Ben burada pizzamı yiyeceğim. Aa yok.
Burada peluş hayvan.
Ne oldu ya?
Ya oğlum kendi feda etti birisine.
Reset çekti ya. Reset çekti ya.
Ya reset çekmeyin be.
Kimmiş ki katil?
Ya bu Dan Fish.
Den
Dan Fishin. Fishin.
Adam zaten kömür oynuyor full eşya olarak.
Ha, <laughs> kö kömür. Aa, workplace gel, workplace lütfen.
Ben dur oyumu vereyim de sonra gireceğim.
Vampires Castle'da oynarız da.
Ya Vampire Castle'ı çok sevmedim.
Orada şerif Orada şerif ya da murderer oynamak şey iyi oluyor. Burada hiç gizli şey var mıdır ya? Arkadaşlar siz bu haritada hiç gizli bir şey biliyorsanız bize söyleyin. Çok oyun hakkında çok da bir şey bilmiyoruz. Aa bak burada gizli bir yer var. Bu diyor.
Ya üç yüz paraya ihtiyacım var ya.
Ya yüzde on yediye düştüm. Nasıl be?
<laughs> Büyük ihtimalle birileri çıktı oyundan ya da girdi, bilmiyorum.
Aynen biri girdi. Büyük ihtimalle onu diyorum. Aa!
Aynen. Ya bak katanalı adamda sürekli bıçak var sanıyorum elinde.
Sen nereden çıktın?
Çok
Ben köşeye oturacağım.
gelme.
Ha, Eslem'e güvenmiyorum ben.
Ben Eslem'e zaten hiç güvenmiyorum. Bu tur çok yüzde yüz o Eslem.
Bence şu... Aa bu uçuyor. Manyak. Uçan manyak. Burada e, hayalet sandalyesi falan mı var? Nasıl havada duruyorum?
Al hadi belli ettim kendimi, al.
Sen mi murderer'sın?
Ha, hayır hayır, murder olsam belli eder miyim öyle, şerifim ben.
Şerro şerro. Aa, arkanda murderer.
Oo!
Oha! Oha! Oh.
<laughs> Kesemedi çok. Oo!
Oğlum öyle bir korktum ki. Aa, koş.
Ya öl öl artık, öl artık, öl.
Vursana adamı. Vur vur vur.
Ya ölmüyor yalnız bu.
<laughs> Ölmüyor abi. Adam bu mermiyi taşıyor.
Adam ölümsüz.
Adam mermini yiyor. Ha, oy.
Evet.
Pizza. Pizza. Ya oğlum toksik olma.
<laughs> elli kere sıktım Allah için öldü sonunda.
He, şey mermiyi ağzında falan yakalıyor böyle.
<laughs> Hint dizilerinde.
<laughs> Hint dizilerinde böyle aslan böyle aslan geliyor böyle adam treni durduruyor.
<laughs>
Best.
Trene tekme atıp.
Trene tekme atıyor. Tren böyle geri gidiyor, gidiyor. Ondan sonra aslanlar onu taşıyor böyle çok. <laughs> Best movies in India. Çatıda bir şey var mı? Ee, bir şey yok. Ben bir secret bulmaya çalışacağım.
<clears throat> Okey.
Varillerde bir şey yok. Eskiden şurada böyle bir tane cam yer vardı.
Ata son turumuz olsun mu bu da?
Son turumuz. Ben murderer olmam olmak istiyorum. Bir murderer olana kadar.
Tamam hadi bundan sonraki tur son turumuz olsun. O zamana çıkarsın bence.
İnşallah.
Ben yine innocent çıktım. Katil olma şansım yüzde on bir.
Benimki gittikçe düşüyor oğlum. yüzde on altıya düştü şimdi.
<laughs> Dans sekiz.
<clears throat>
Ya bak hemen birilerini kesiyorlar. Tamam Eslem değil.
Kim o? Kim o?
Buradakilerden biri değil. Şu olabilir.
Ha ben benim arkamda, benim arkamda, benim benim arkamda.
Bakayım. Katil şuradaysa. Kim kim katil kim?
Ya ya şu noob yüzlü var ya, şu ne bileyim böyle sarı. Sarı kafa.
Ses soldan geldi ama.
Ya şu sarı kafa var ya.
Dur bakacağım bir. Dur bir. Beni izlesene.
E, e, aim'i aşırı kötü olan sarı kafa. Oğlum Şerif de aim'i çok kötü.
Ya ne oluyor?
Murderer'da Murderer'da aim'i daha iyi oğlum. Luck please hack.
Şerif'in aim'i cidden çok kötü. Ben çok eminim şu anda. Çünkü adam sıkmaya korkuyor zaten.
Oğlum yok.
Şerif kaç... Aman katil kaç kişi öldürdü?
Ya şu Şerifken aim'i çok kötü olan kişi vardı ya.
Kaç kişi kaldık bu arada oyunda şu anda?
<clears throat> O çok fazla kişi katılmış.
Ya bak. Bıçak sesleri geliyor her yerden. Tamam bu da değil. Bu da değil.
Server dolmuş oğlum, dolmuş.
Şu da değil. Sarı kafa dedin değil mi? Ya bak. Ee, Ata sen burada ölmüşsün. Tamam Eslem değil. Eslem de sarı değil.
Oğlum sarı kafa var ya. Bilmiyor musun?
Oo tamam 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 <laughs> gördüm.
Oğlum herkes hacker serverda, baksana lan. Bu Mevlana çekerek uçuyor oğlum.
Yavaş yavaş abi hayran ana sokaktasın.
Mevlana Celal.
Ya Şerif ne yapıyorsun sen?
<laughs> Oğlum hacker şey.
Şerif uyu. Şerif galiba uyuyor.
Hacker'ı Oğlum hacker'ı öldürmüşler. Ya harita
Abi kaç kere bıçak attın sen bana?
Oğlum hacker böyle şey haritadan dışarı uçtu, öldü mal gibi.
Ya Şerif uyuma Şerif.
Şerif uyuyor. <clears throat> Ortada bekliyor seni.
Oo, içime aa çok korktum. Da bir şey diyeceğim.
Aa!
Oradan nasıl çıktı ki o? Arka...
Ha yok, son saniyeymiş. Son saniyeye kadar saklanmış. Bebe. Ha bu astronot kafalı mıydı?
Masumlar ezbilmiş.
Ben benimki de yüklenmemişti.
Kazanmış.
Benimki de yüklenmemiş o astronot şeyi. Lan kafam çatıya sıkıştı. Ha.
Ne girsek ki? Bence Research Facility girelim.
Yok yok, bir workplace çıktı mı? Ya da e,
Yok, Workplace yok. Direkt Research Facility verdim. Konuşamadım da yine de öbürleri geldi.
facility aynen.
Facility dedim bir anda.
Facility.
<laughs>
E, İngilizce ko- e, şey dinleme sınavındaki <laughs> sesin max kalite. Pamuk kedisini hatırlıyorum.
Katil.
Hayır, katil değilim. Yine innocent.
Şerif.
Yine innocent.
Şerif misin? Cidden mi? Ciddi misin?
Evet.
Ha evet, ben de silah dedektörü var. Detektörü. Dedektörü.
Aa!
Konuşamadım. Yine mi?
Yine. Yeter artık, bıktım.
Başlığı şey koyalım bence ama sen bilirsin. ZORLUKLARA rağmen girdik çok eğlendik falan koyalım. Roblox kapalı ya.
Oğlum adam beni öldürmeye çalışıyor hala. Hoppa. Hoppa. Hop hoppa. Hop hop. Hoppa.
A a a a a.
Adam beni böyle <laughs> on iki kere vurmaya çalıştı. Çok sinirleniyor. Herkesi vurmaya çalışıyor.
O bir sen katil misin şu an? Hadi be.
Bismillah, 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 bismillah.
Hadi bu tur, hadi bu tur. Hadi yüzde on beş.
Şerif, şerif.
Ya.
Eh, olur yani.
O zaman son tura son tura girmiş bulunmaktayız o zaman.
Son tur değil kanka. Katil olana kadar yapıyoruz bunu.
E yeterli bu kadar. <laughs> Tamam, Şerif'le bitirelim böyle bence. Burayı da keserim iki dakikada. Oo ata. Bu şey var ya, Christmas kıyafetli kız.
Katil.
Ata geliyor Şerif katil.
Oğlum zıpladı. Hop. Eklemler kırıldı. Hop.
<laughs> Eklemler kırıldı şey mi attın?
Ankle breaker.
Relax and take notes while I take tokes
Oo!
Tamam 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 tamam.
of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker.
Ata bitir.
Sinirimi çıkarttım.
Güzel.
Görüşürüz arkadaşlar. Anka Oyun kanalına bir zaman bir daha geliriz.